Hem nasıl ki bir cazibedar, sefihane ve sarhoşane, şaşalı bir eğlence bulunsa, bulunuyor bazen, görüyorum ben böyle dindar aileler, çocuğunu sünnet ettiriyor veya kızını giden gelin diyor. Bizim o tarafta var hep böyle. Şeydir yani. Benim oturduğum İzmir'deki evim gecekondu semtidir. Yani gecekondu. Herkes orada garibanlar var. Afyon'dan gelmiş, Eskişehir'den gelmiş, bilmem nereden gelmiş. Oraya yerleşmişler. Dindar aileler. Fakat bakıyorsun bir düğün yapıyorlar. Allah! Sanki onlar değil. Erkek, kadın oynuyorlar sokakta, el ele. Allah Allah. Bir anda unutmuşlar kendileri. Bak ne diyor. Hem nasıl ki bir cazibedar, sefihane ve sarhoşane, şaşalı bir eğlence bulunsa, çocuklar ve serseriler gibi büyük makamlarda bulunan insanlar ve mesture hanımlar, tesettürlü hanımlar dahi o cazibeye kapılıp hakiki vazifelerini tatil ederek iştirak ediyorlar. Vallahi. Kayınvalide diyor, hadi kayınpeder, gelin bakalım. Hayda diyorlar. Böyle bir tanesi böyle şey yapmış, böyle artık hacca gitmiş falan filan. Bunu da böyle zorlamışlar oynamayı. Ya başlamış oynamaya. Allah'ım günah yazma. Allah'ım günah yazma. Yazarsan azıcık yaz. Yazarsan acızık acızık yaz. Ondan da coşuyor. İster yaz, ister yazma. Aynı bak, aynı anlatıyor. Değil mi? Ya. Ya Allah muhafaza. İştirak ediyorlar. Öyle de bu asrın hayat insaniye, hususen hayat içtimaiyesi, toplum hayatı öyle dehşetli, fakat cazibeli ve elim, fakat meraklı bir vaziyet almış ki insanın ulvi latifelerini, kalp ve aklını nefs-i emmarenin arkasına düşürüp pervane gibi o fitne ateşlerine düşürttürüyor. Bu asır. Yestehibûnel hayâte dünya diyor ayet-i kerime. Onlar dünya hayatını ahirete tercih ederler diyor. Bunlar inananlar ha. O inanmayanlar başka. Onlarla işimiz yok. Evet, hayat-ı dünyeviyenin muhafazası için zaruret derecesinde olmak şartıyla bazı umur-u uhreviyeye muvakkaten tercih edilmesine ruhsat-ı şer'iyye var.
Şimdi ruhsat-ı şer'iye. Ruhsat-ı şer'iye var. Mesela ölmeyecek kadar haram bir etten yiyebilirsin. Ölmeyecek kadar hırsızlık yapabilirsin. Doyacak kadar değil. Ölmeyecek kadar. Bak ne diyor? Zaruret derecesinde olmak şartıyla bazı umur-u uhreviyeye muvakkaten tercih edilmesine ruhsat-ı şer'iye var. Fakat yalnız bir ihtiyaca binaen helakete sebebiyet vermeyen bir zarara göre, helaket, helakete sebebiyet vermeyen bir zarara göre tercih edilmez. Helaket varsa tercih ediliyor. Ölüm var, açlıktan gideceksin. Ya ruhsat yoktur. Eğer helakete sebebiyet vermeyen bir zarar varsa tercih edilmez. Ruhsat yoktur. Halbuki bu asır o damar insaniyi o derece şırınga etmiş ki küçük bir ihtiyaç ve adi bir zarar dünyevi yüzünden elmas gibi umuru diniyeyi terk eder. Terk eder. Bak şimdi göreceksiniz. Önümüzde kurban var değil mi? O gün cuma. <laughs> Adam şimdi bakıyorum kurbanı kesmiş, her tarafı kanlı manlı ya diyor. Nasıl gideceğiz şimdi camiye <laughs> diyor. Halbuki ellerini yıka, pantolonları değiştir git. Zor diyor şimdi her tarafım kan içinde diyor. Neyse Allah affetsin. <laughs> Bahane arıyor.
Bahane arıyor yani.
Bahane arıyor. Ya terk eder. Evet, insaniyetin yaşamak damarı ve hıfz-ı hayat cihazı bu asırda israfat ile ve iktisatsızlık, iktisatsızlık ve kanaatsizlik ve hırs yüzünden berekatın kalkmasıyla, bereket kalkmış, hırs var, bereket kalkmış. Adam vermiyor, zekatını vermiyor tam manasıyla. Bir taraftan faiz yiyor, faiz yiyor ya. Benim bankada çalışan bir tanıdığım vardı. Gelmiş hacı amca, demiş, hesap et benim faiz umreye gideceğim. Ya Allah muhafaza ya. Gene bir tanesi gelmiş, ya bunları duyuyorum ben. Bir hacı teyze, oradaki bankadaki memur sol elinden çay içiyormuş. Kızım demiş, sağ elinden iç. Sol elinden içme. <laughs> Demiş, e, hacı teyze sen bana sağ elinden iç diyorsun ama sen demiş faiz yiyorsun. <laughs> Seninki çok, çok dehşetli. Yani benim